YÖK'ün ve devletin buna seyirci kalmasını benim aklım almıyor kardeşim. Geçenlerde bir kamuoyu araştırması yapılmış. En güvendiğiniz bakanlık hangi bakanlıktır sorusuna cevap aranmış. Verilen cevaplar ülke adına utanç verici. Vatandaşların en güvendiği bakanlık Dışişleri Bakanlığı. Birinci sırada. İkinci sırada ise Milli Savunma Bakanlığı. Dışişleri Bakanlığı'na bu denli vatandaşların güvenmesinin sebebi hiç kuşkusuz Bakan Mevlüt Çavuşoğlu'dur. Türkiye Cumhuriyeti'ni dış ülkelere karşı çok iyi savunan bir insan. Hele hele mevkidaşlarına vermiş olduğu ayar toplumun geneli tarafından takdirle karşılanıyor. Sayın Hulusi Akar da aynı şekilde. Nereden nereye geldik demekten kendimi alamıyorum. Milli Savunma eski bakanları adeta askerlerin emrinde hareket ederlerdi. Sıradan bir generalin Milli Savunma Bakanlığı'ndan daha fazla söz sahibi ve daha fazla itibarlı olduğu bir dönemdi. Ancak askeri vesayetin ortadan kaldırılması bu düzeni değiştirdi. Askeri vesayetin ortadan kaldırılmasında Hulusi Akar'ın da ciddi manada bir payı vardır. Onun için vatandaş Milli Savunma Bakanlığı'nı en güvenilir ikinci bakanlık olarak kabul ediyor. Gelelim bu anket sonucunun ülkemiz adına neden utanç duyulması gerektiği hususuna. Bu listede Adalet Bakanlığı soldan ya ikinci ya da üçüncü sırada. Gerçekten de utanç duyulacak bir durum. Adaletin olmadığı bir ülke düşünülebilir mi ya? Adalet mülkün temelidir, boşuna denilmemiş. Dünyada yaşayan bütün insanlar için olmazsa olmaz adalettir. Adalete güveni olmayan bir halk olur mu hiç? Maalesef oluyormuş. İnsanlar bu yöndeki beyanlarında, fikirlerinde haksızlar mı? Kesinlikle haklılar kardeşim. Hakimlerin vermiş olduğu birbirinden çelişkili kararlar bu topluma saç baş yolduruyor resmen. Kaç defa şahit olduk yahu? Twitter'da kararlar alınıyor. Halkın tepkisine göre hiç karar alınır mı? İlgili yasanın şu maddesine göre şu karar alındı denilmesi gerekirken Twitter'da millet tepki gösterdi. Biz ilgili yasayı kenara attık. Atılan tweetlere göre karar veriyoruz. İşte buna adalet denilmiyor. Başka bir şey deniliyor. Millet de bunu gördüğü için Adalet Bakanlığı'na güvenmiyor. Bir sürü örnek vermeye gerek yok. Kendimle ilgili bir örnek vereyim size. Belki dikkatinizi çekmiştir. Mahkeme kararıyla bir videomu maalesef yayından kaldırmak zorunda kaldım. Kararı İskenderun Adliyesi'nden bir hakim vermiş. Hem de bayram tatiline bir gün kala jet hızıyla bir karar alıp videoma yasak getirmiş. Bu kararın alınma gerekçesine bakıldığında milletin neden adalete güvenmediği ortaya çıkıyor. Birçoğunuzun malumu İskenderun Teknik Üniversitesi'nde yaşanan bir taciz skandalını sizlere anlatmıştım. Tacize uğrayan öğretim görevlisi Candan Işık Yüce, üniversitenin konservatuvar müdürü Servet Yaşar tarafından taciz edildiğini rektöre bildirmişti.
Ancak rektör gerekli işlemi yapacağına hoca hanıma dönüp fırça atmıştı. Siz karşınızdaki insanlara sarılıyorsunuz, onları tahrik ediyorsunuz. Bu yüzden de taciz ediliyorsunuz. Onun için benim size tavsiyem ikide bir müdür beye sarılıp kendisini tahrik etmeyin ki tacize uğramayın diyerek fırça atıp makamından kovmuştu. Bu absürt konuşmadan sonra tacize uğrayan öğretim görevlisi Candan Işık Yüce soluğu İskenderun Adliyesi'nde alıyor. Cumhuriyet Savcılığına durumu anlatıp suç duyurusunda bulunuyor. Aynı zamanda YÖK'e de bir dilekçe yazıyor. CİMER'e de bir şikayet dilekçesi yazıp tüm bu belgeleri de bana ulaştırdı. Bir gazeteci olarak sorumluluğumu yerine getirme adına bu olayı kamuoyuna taşıdım. Yasaklanan videomda anlatmış olduğum her şeyin belgesini tek tek yayınlamama rağmen mahkeme elinizde belge olmadığı halde rektörün itibarıyla oynayamazsınız diyerek yayından kaldırttı videomu. Aynı zamanda rektörün müracaatı çok komik. Bütün videolarıma yayın yasağı getirmeye kalkışmış. Ne hikmetse hakim bu kararı reddetmiş. Ona da şükür dedim. Neyse, karar bana bayram tatilinde tebliğ edildi. 7 gün içerisinde itiraz etme hakkımı tatile denk getirmişler ki itiraz edemeyeyim. Durumu avukatım Elif Yılmaz Ermiş'e ilettim. Öyle bir şey olmaz dedi. Tatil matil dinlemedi sağ olsun. Aynı günde itirazımı sundu. Ancak itiraz reddedildi. Hem de bir üst mahkemeye gitmeme koşuluyla. İtiraz dilekçemi reddeden hakimin gerekçesi şu: gazeteci Mehmet Özışık'ın elinde belge ya da bilgi olmadan bu videoyu yayınlamış. Bu belgenin olup olmadığına nasıl karar vermiş onu bilmiyorum. Yemin ediyorum bana tek bir sual bile sorulmadı bu konuyla ilgili. Elinizde belge var mı diye sormalarına da gerek yok. Çünkü videoda o belgeleri bir bir yayınlamışım zaten. Bu da şu anlama geliyor. Video izlenilmeden rektör beyin hatırına o karar alınmış. İşin bir diğer komik tarafı da mağdure olan öğretim görevlisi aynı adliyeye müracaat edip suç duyurusunda bulunmuş. Şimdi olay savcılığa gitmiş. Mağdurenin şahitleri var. YÖK'e bildirilmiş. Kendisini taciz eden Servet Yaşar okuldan uzaklaştırılmış. Bütün savcılık yazışmaları, YÖK yazışmaları, yapılan denetlemeler, ses kayıtları her şey ortada. Mağdur edilen Candan Işık Yüce tehdit edilmiş. Devlete müracaat etmiş. Devlet kendisine polis koruması vermiş. Tüm bunların hepsi belgelenmiş. Bu belgeler de bana iletilmiş. Bir gazeteci olarak bunu kamuoyuna duyurmam istenmiş. Ben de bir gazeteci sorumluluğuyla bunu kamuoyuyla paylaşmışım. Gel gör ki bir hakim çıkmış benim görevimi yapmamam gerektiğine dair karar almış. Hadi ben görevimi yapmamaya razıyım da yahu bir öğretim görevlisinin tacize uğramasına Siz nasıl olur da seyirci kalırsınız? Hani kadının beyanı esastı? Bununla ilgili almış olduğunuz yığınla karara biz ne diyeceğiz? Bu kararı alan hakime gerçekten merak ettiğim için soruyorum. Bir gazeteci gazeteciliğini nasıl yapacak? Bize bunu anlatın da bilelim neyi ne yapacağımızı. 35 senedir ben bu ülkede gazetecilik yapıyorum ve hep bu sistemde yaptım. Gazetecilikte esas olan 5N1K sorusudur. Ne, neden, nasıl, niçin, nerede, ne zaman, kim? Bu soruları tamamlayan bir gazeteci olay savcılığa intikal etmişse oturur haberini yapar. Ben bununla yetinmemişim, belgeleri toplamışım, mağdur olan şahısla konuşmuşum, tüm olayların içeriğini bana anlatmış. Ancak yapmış olduğum haber gazetecilik ilkelerine aykırıdır gerekçesiyle yayından kaldırılmış. Bu noktada diyorum, ey adalet, bize bir söyler misiniz gazeteciliği biz nasıl yapacağız? Tanımını yapın, ona göre hareket edelim. Gazeteciliğin tanımını yapmadınız, eyvallah. Ya Allah rızası için şu meramı giderin be kardeşim. Belgesiz haber yapmak suç değil mi? Madem siz benim belgesiz haber yaptığımı iddia edip bu kararı aldıysanız, o zaman benim hakkımda niye davacı olmuyorsunuz? Bu konuyla ilgili hakkımda açılan dava yok. Bir diğer husus, yalan beyanda bulunan bir şahıs iftira suçu işlemiş olur. Bunun cezası da hapistir. Madem öğretim görevlisinin beyanını esas almıyorsanız o zaman otomatikmen bu kadın iftira atmış sayılıyor değil mi? Bununla ilgili de bir suçlama yok, bir dava yok. Ortada bunlar yokken o zaman benim videoma niye yasak getirildi ya? Ya hepsini geçelim ya. Madem mahkeme bu kadının beyanını esas aldı, benim belgesiz yayın yaptığımı iddia ediyor. O zaman devlet bu kadına ne gerekçeyle polis verdi ya? Polis korumasının verilmesiyle ilgili alınan karar aynı adliyede başka bir hakim tarafından veriliyor. Bir videonun yayından kaldırılması benim için çok önemli değil. Sadece İskenderun Teknik Üniversitesi rektörüyle ilgili ya da oranın müdürüyle ilgili değil. Hiç kimse için art niyetli haber yapmadım, yapmam da. Benim videomun yayından kaldırılması çok da tın. Benim üzüldüğüm, benim kahrolduğum mesele bu anketin sonucudur. İşte alınan bu tür uçuk kararlar milletin Adalet Bakanlığı'na yönelik olan güvenini yerle yeksan ediyor. Bu şu anlama geliyor. Hatayı başkası yapıyor, faturası ise ilgili bakanlığa, bakanlıktan dolayı da Cumhurbaşkanı Erdoğan'a kesiliyor. Millet böyle değerlendiriliyor. Hakimlere ya da savcılara güvenmiyoruz diyen birisi yok. Biz Adalet Bakanlığı'na güvenmiyoruz diyor insanlar. Adalet Bakanlığı'nın bu yönde kılını kıpırdatmadığına defalarca şahit olduk. Bu hadiseye de duyarsız kalacağından eminim. Onun için Adalet Bakanlığı'na hiç çenemi yorup soru sormaya gerek duymuyorum. Ancak YÖK'e müsaadeniz olursa bir soru sormak istiyorum.
Ey YÖK yöneticileri! Bildiğim kadarıyla İskenderun Teknik Üniversitesi bir devlet üniversitesidir. Onun başında bulunan rektör Tolga Depçi de bir kamu görevlisidir. Yani devlet memurudur. Devlet memurlarının 657'ye tabi olduklarını, kafalarına göre açıklama yapamayacaklarını bilen birisiyim. Ancak geçtiğimiz Mart ayında Hürriyet Gazetesi'nden İlber Ortaylı Hoca'ya rektör Tolga Depçi bir açıklama yapmış. İlber Hoca'nın yazısından bir bölümü aynen sizlere aktarıyorum. İskenderun Teknik Üniversitesi Rektörü Tolga Depçi bazı şikayetlerde bulundu. 6 yıldır merkezden üniversitemize yardım yapılmadı. Gerekli tesisat ve laboratuvarların yapımını bağışlarla yapamayız. Kesin devlet desteğine ihtiyaç var. Açıklama bu. Şimdi ben sormak istiyorum. YÖK'ün emrinde çalışan bir rektörün bir gazeteye demeç vererek emrinde bulunmuş olduğu bir kurumu şikayet edebilme, devleti şikayet edebilme hakkı var mı? Yok. Adam feryat etmiş, devlet bize yardım etmiyor diye. Yani YÖK'ü ve kendisini atayan Cumhurbaşkanını halka şikayet ediyor ya. Bunun bir yaptırımı olmayacak mı? Kaldı ki verilen bu demeç de doğru değil. Yani devlete ve YÖK'e iftira atılmış. Bu üniversitenin 2021 bütçesi ne kadar biliyor musunuz? 103 milyon küsür TL. 2022 bütçesi de 143 milyon küsür TL. Yani gereken yardım fazlasıyla yapılmasına rağmen rektör bize yardım yapılmadı diye YÖK'e ve devlete iftira atıyor. YÖK'ün ve devletin buna seyirci kalmasını benim aklım almıyor kardeşim. Bizim oraların çok sevdiğim bir sözü var. Derler ki bir dana bir nahırın adını bozar. Aynı bu rektördeki gibi. Bir rektör koca YÖK'ün adını bozuyor ama adama ilişen, karışan yok. Devlet üniversitelerinde yaşanan kepazelikleri bir gazeteciyi susturarak çözeceklerini falan zannediyorlar. Ya lanet okur, susarsın, o mesele değil. Bana ne deyip işin içerisinden de çıkarsın. Ancak bu bir çözüm değil. Bu pisliği halının altına süpürmek demektir. Öz eleştiri yapmayan insanlar bir süre sonra o pislikle boğulurlar. Okulda yaşanan taciz skandalının rektörle de alakası yok. Sadece rektör müdür beyi korumaya kalkışmış. İşin rezalet dediğimiz boyutu burası. Rektör bey çıkıp açıklama yapsa cevap hakkına eyvallah, saygı duyar. Ancak mahkemeye koşup hem de tatil gününde bu kararı alması doğru değil. Hakkında taciz suçlaması olan Servet Yaşarsa hiçbir işlem yapmıyor. Suskun bir şekilde oturuyor.
Buradan bir kez daha YÖK'e ve Sayın Cumhurbaşkanlığı'nın makamına sesleniyorum. Benim susmam işin en kolayı. Ancak milleti susturamazsınız. Yapılan anket bunu en çıplak haliyle gözler önüne seriyor. Millet adalete güvenmiyor. Millet yapılan hatalara anında tepki koyuyor. Bunun en güzel örneği de anket sonuçları. Bu anket sonuçlarının sandığa sirayet edeceği gerçeği gün gibi ortada. Ben dost olarak bir kere daha uyarayım. Yapmayın, etmeyin. Birilerinin yapmış olduğu hataya sahip çıkarak bu işlerde en ufak günahı hatası olmayan insanları zan altında bırakmış olursunuz. Umarım bu videoma da aynı ivedilikle yayın yasağı getirilmez. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın efendim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.